Selamlar, PlayStation Store'un Mart ayı indirimleriyle karşınızdayım. Bildiğiniz üzere Şubat ayında indirimler gezegeni vardı. Akabinde güzel büyük bir zam geldi PlayStation Store'a. Şimdi de Mega Mart indirimleriyle tekrardan karşınızdayız. PlayStation indirim yapmış, bize de anlatmak düşer. Hazırsanız ilk oyunla başlayalım. İlk oyunumuz Gran Turismo 7 25. yıl dönümü dijital deluxe sürümü. Oyun 2500 liradan 1750 liraya düşüyor. Oynayabileceğiniz en iyi yarış simülasyon oyunlarından bir tanesi. Eğer gerçekçi bir yarış oyunu istiyorsanız tam olarak doğru oyundasınız. Bir sonraki oyunumuz Star Wars Jedi Fallen Order Deluxe sürüm. Oyun 427 liradan 42 liraya düştü. Oyunun devam oyunu Star Wars Jedi Survivor'da 1423 liradan 640 liraya düşmüş. Eğer Star Wars hayranıysanız bu oyunlara da bir göz gezdirmenizi öneririm. Mortal Kombat serisiyle devam edelim. Mortal Kombat 10 43 lira fiyat etiketine sahip. Mortal Kombat 11 Ultimate Edition 79 lira 80 kuruşluk bir fiyata sahip. Oyunu PlayStation Plus'tan da oynayabilirsiniz. Onu da belirteyim. Mortal Kombat 1 Premium sürümde 1650 liralık fiyat etiketiyle bizlerde. Ben Mortal Kombat serisini sevmiyorum diyorsanız Street Fighter 6 1192 liraya düştü. Eğer ben gerçekçi bir dövüş istiyorum, bunlar ne böyle diyorsanız da UFC 5 1127 lira fiyat etiketiyle şu anda PlayStation Store'da indirimde. Spor oyunlarıyla devam edelim. EA Sports FC 24 Ultimate sürümü 800 TL'lik fiyat etiketine sahip, 2000 liradan düştü. Eğer futbol oyunları seviyorsanız ve hala bu oyunu almadıysanız almanızı öneririm. Geldik The Last of Us'a. The Last of Us Remaster 250 liralık fiyat etiketine sahip. Oyunu PlayStation Plus kütüphanesinden de oynayabilirsiniz. Eğer ben oyunu daha güncel bir sürümünü oynayacağım diyorsanız da 1240 lira vererek Last of Us Part 1'i PlayStation Store'dan satın alabilirsiniz. Yakuza serisinin yapımcılarından Lost Judgment da PlayStation 4 ve 5 sürümüyle 450 liralık fiyat etiketiyle indirimde. Ghost Runner 1 224 lira. Ghost Runner'ın devam oyunu ise Brutal Edition versiyonuyla 874 lira 50 kuruşluk fiyat etiketine sahip. Resident Evil serisi yine indirimde. Resident Evil 1 124 lira, Resident Evil 2 250 lira, Resident Evil 3 187 lira 25 kuruş ve iki oyunun Resident Evil 2 ve 3'ün birlikte olduğu paket Raccoon City Edition 250 lira. Resident Evil üçlü paket Resident Evil 4, 5 ve 6'yı içerisinde barındırıyor. 312 liralık fiyat etiketine sahip. Resident Evil 4'ün remake versiyonu bayağı da bir sevildi oyun. İyi bir yorum aldı. Güncel sürümünü oynamak isterseniz de PlayStation 4 ve 5 sürümü 750 liralık fiyat etiketine sahip. Resident Evil serisiyle devam edelim. 7. oyun 199 lira ve 8. oyun Resident Evil Village şu anda 175 liralık bir fiyat etiketine sahip Gold Edition sürümüyle. Geldik Lies of P'ye. Son zamanların çıkan From Software dışındaki en iyi Souls-like oyunu 1034 lira fiyat etiketine sahip. Eğer Bloodborne benzeri bir oyun arıyorsanız Lies of P'ye bir göz gezdirebilirsiniz. Batman Arkham Collection 194 liralık fiyat etiketiyle 3 oyuna birlikte sahip olabilirsiniz. En iyi süper kahraman oyunlarından, en iyi süper kahraman oyunu serilerinden biridir Batman Arkham serisi. Oynamadıysanız kesinlikle öneririm.
Geldik Far Cry 6 Deluxe sürüme. 194 lira 75 kuruşluk bir fiyat etiketine sahip. Fiyatını kesinlikle hak eder. Güzel vakitler geçireceğinizi düşünüyorum. Dead Space Digital Deluxe sürümü 640 liralık bir fiyat etiketine sahip. 1600 liradan düştü. Eğer hala oynamadıysanız, EA Play sahibi değilseniz buradan satın alabilirsiniz. God of War 3 Remaster, Kratos'un eski vahşi halini en son gördüğümüz oyun şu anda 250 liralık fiyat etiketiyle sizlerle. Ratchet Clank Ayrı Dünyalar kesinlikle bir teknoloji demosu benzeri oyun. Çok iyi grafiklere sahip, çok iyi bir oynanışa sahip. Eğer bu tarz grafiklere ve oynanışı seviyorsanız aradığınız platform oyunu Ratchet Clank Ayrı Dünyalar olabilir. Little Nightmares 1 ve 2 bundle'ı PlayStation 4 ve 5 sürümü 374 liralık fiyat etiketine sahip. Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 4, eğer Naruto serisini seviyorsanız, animeleri seviyorsanız bu oyuna bir göz gezdirebilirsiniz. Animeyi izledikten sonra bu oyunu oynamak ayrı bir keyif veriyor. A Plague Tale Requiem 1000 liralık fiyat etiketine sahip. A Plague Tale serisini ben seviyorum. Güzel bir oynanışı var ama biraz oynanış yavan olabiliyor. Aklınızda bulunsun. Fiyat etiketini vermeden önce bir incelemelerine göz gezdirmenizi öneririm. Watch Dogs 2 Gold Edition 299 lira 85 kuruşluk fiyat etiketine sahip. Eski bir oyun. Zamanında bedavaya da denk geldi. Eğer oynamadıysanız 300 liraya oynayabilirsiniz. Doom Eternal Deluxe sürümü 152 lira 25 kuruş. Tomb Raider Definitive Survivor Trilogy 3 Tomb Raider oyunu 153 liralık fiyat etiketine sahip. Sudan ucuz. 3 oyun da birbirinden güzel, oynamanızı öneririm. Cult of the Lamb, tarikat lideri bir kuzuyu yönettiğimiz garip ama eğlenceli bir oyun. 377 lira 40 lira 40 kuruşluk fiyat etiketiyle sizlerle. Assassin's Creed Mirage ve Assassin's Creed Valhalla paketi 751 lira 60 kuruş, 1879 liradan düşmüş. Eğer Assassin's Creed Valhalla oynamadıysanız önce Valhalla'yı sonra Mirage'ı oynayabileceğiniz güzel bir paket. 751 liralık fiyat etiketiyle benim de aklımı kurcaladı. Ben de alsam mı diye düşünüyorum açıkçası. Uncharted 4 Bir Hırsızın Sonu ve Uncharted 4 Kayıp Miras dijital paketi 2 oyun. Bir oyun bir standalone DLC diyelim. 87 lira 25 kuruşluk fiyat etiketiyle sizlerle. Uncharted serisi birbirinden güzel oyunlarıyla kalbimize yer etti. 4 ve Kayıp Miras'ta kesinlikle oynamanız gereken oyunlar. 87 lira fiyat etiketiyle kesinlikle öneririm. Battlefield 5 Definitive sürüm 50 liralık fiyat etiketiyle oynamanız gereken bu oyun. Gelelim Immortal of Aveum Deluxe sürümü 400 liralık fiyat etiketine sahip, 1600 liradan düştü. Büyülü bir first person shooter <laughs> oyunu diyebiliriz açıkçası. Öyle çok da bir numarası yok. Yine de 400 lira eder mi ona siz karar verin. Dying Light Definitive Edition. Dying Light serisini severiz. Birinci oyununu zaten biliyorsunuz Harran'da geçiyor. Türkiye ile alakası olmayan bir Harran ama olsun. 149 lira fiyat etiketiyle güzel bir parkur oyunu oynayabilirsiniz. Until Dawn 250 liralık güzel bir korku oyunu ama 250 liraya değmeyebilir, bilginiz olsun. Eğer PlayStation Plus'ınız varsa oradan oynayabilirsiniz. Assassin's Creed Valhalla ve Watch Dogs Legion paketi. Eğer ben Mirage ile ilgilenmiyorum, bana sadece Valhalla lazım diyorsanız araya bir Watch Dogs'ta sıkıştırıp 650 liraya bu paketi de alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Final Fantasy 15 Royal sürümü 220 liralık fiyat etiketine sahip. Şimdiye kadar oynadığım en iyi RPG oyunlarından bir tanesiydi. En keyifli diyeyim, en iyi demeyeyim ama oynanışı çok keyifliydi. Epik savaşları çok güzeldi. Kesinlikle oynamanızı öneririm. Death Stranding Director's Cut 500 liralık fiyat etiketiyle güzel bir oyun. Kimileri kargo simülasyonu diyor ama yine de ben oynamaktan keyif aldım. Düz kargo taşırken bile arkada çalan müziklerle güzel bir atmosfere sahip. Star Wars Battlefront 2 Celebration Edition zamanında ilk çıktığında mikro ödemelerden dolayı çok laf aldı. Yine de güzel bir oyun. 179 lira 88 kuruşluk fiyat etiketiyle oynanabilir. Sleeping Dogs Definitive Edition 112 lira 35 kuruşluk fiyat etiketiyle bir göz gezdirmeniz tavsiye ederim. Yine de PC tarafında daha ucuza bulabilirsiniz bu oyunu. Infamous Second Son 250 liralık fiyat etiketine sahip. Oyunu PlayStation Plus kütüphanesinden oynayabilirsiniz. Satın almanızı önermiyorum. Yine de ben sadece Infamous serisini alacağım, PlayStation Plus almak istemiyorum diyorsanız alabilirsiniz. Devil May Cry 5 artı Vergil 247 lira 17 kuruşluk fiyat etiketine sahip. Kesinlikle oynamanız gereken bir hack and slash oyunu. Türünün en iyisi diyebiliriz. Wolfenstein The New Order 124 lira. Sudan ucuz. Oynanabilir. Tom Clancy's Rainbow Six Extraction arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz güzel bir co-op oyunu. Bir yerden sonra tekrara sarıyor. Sürekli aynı şeyleri yapıyormuş gibi hissedebilirsiniz ama o raddeye kadar 90 liralık fiyat etiketi kesinlikle hak ediyor. Yakuza Like a Dragon Hero Edition 105 liralık fiyat etiketine sahip güzel bir sıra tabanlı aksiyon oyunu, oynanabilir. Mass Effect Andromeda Deluxe sürümü 350 liralık fiyat etiketine sahip. İlk çıktığında biraz bug'ları vardı. Çok sevilmedi. İlk 3 oyuna göre biraz daha ham. Yine de 350 lira fiyat etiketi verilebilir. Sherlock Holmes temel paket 374 lira 85 kuruşluk fiyat etiketine sahip. Oyunların Türkçe dil desteği var. Eğer Sherlock Holmes'u seviyorsanız bu oyunlara göz gezdirebilirsiniz. Aynı serinin Lucid Rüyalar paketi içerisinde Sinking City ve ilk Sherlock Holmes oyunu var. 300 liralık bir fiyata sahip. Bence ilk paketi alın, beğenirsiniz. Sonradan Sinking City'yi alabilirsiniz. Vampire 200 liralık fiyat etiketiyle oynanabilir güzel bir AA oyun. Steel Rising yine Bloodborne, Lies of P kafasında bir atmosfere sahip. 300 liralık bir fiyat etiketine sahip. Göz gezdirebilirsiniz. Oynayacak oyununuz yoksa alabilirsiniz. Bu ay PlayStation Plus Essential içerisinde de oyun ücretsiz verildi. PlayStation Plus varsa oradan alabilirsiniz. Dishonored Death of the Outsider 125 lira fiyat etiketine sahip. Dishonored serisini ben gayet hoş buluyorum. Severim de. Bu oyunu da almanızı öneriyorum açıkçası. Frostpunk konsol sürümü 150 liralık fiyat etiketine sahip. Güzel bir şehir simülasyonu, güzel bir hayatta kalma oyunu. Eğer bir şehir yönetmek istiyorsanız iyisiyle kötüsüyle etik olan <laughs> olmayan seçenekleriyle gayet güzel bir oyun. Bilginiz olsun. Hunt Showdown Deluxe sürümü. Hunt Showdown'da Crytek'in geliştirmekte olduğu güzel bir Battle Royale oyunu.
Bildiğimiz Battle Royale'lerden biraz daha farklı bir ilerleyişi var. İlginizi çekebileceğini düşünüyorum. 437 liralık fiyat etiketi biraz bir nebze fazla. Yine de oynayacak bir online oyun arıyorsanız göz gezdirebilirsiniz. Ve önerebileceğimiz son oyun Desperados 3. Bu oyunda 249 lira 75 kuruşluk fiyat etiketine sahip. Eğer PlayStation Plus üyesiyseniz ekstra kütüphanesinden de bu oyunu oynayabilirsiniz. Umarım önerdiğim oyunları beğenmişsinizdir. Elbet içinde hoşunuza gidecek oyunlar olduğunu düşünüyorum. Şimdiden alanlara hayırlı olsun diyelim. Bir sonraki indirim videosunda, bir sonraki canlı yayınlarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.